Bugün sizlerle birlikte Free Fire'da takım çarpışması oynuyoruz.
Çakı benimkisi yavru.
Hemen başlayalım.
Yani
İlk önce silahımızı seçelim. Ben önceden oynadım, yani kayıt uzun sürmesin, sıkılmayın diye.
bak
Şimdi başlattım.
yaptığında onu
He, bu arada oynadığım yerde cihazım az kasıyor yani. Bunu
getiririm.
şöyle tamam.
Yavru çakmış mı?
Lan nerede bunlar? Abi internetim kötü, göremiyorum hiçbir şey.
Kangal yavrusu
Yeni ayarlara geçtim, oynayamıyorum ya. O yüzden galiba orada.
belki yavru.
Tamam. Şöyle kit bas.
Bizim var ya, bu çiftleşti yirmi sekiz tane yavru oldu. Çocuklar on tane yavrularsa veterinere götür, doktora götür.
Evet.
Götürdüm. Altı tane yavrularla hasta olur.
Ya.
Altı mı? Ha, altı.
Tamam.
Diyorum ya.
Dur şuraya git.
Üç tane benimdi ama Murat abi üç yavru köpekleri, bir tanesi işte o Rudy. Öbür köpeği Çoto, Çeto yavrusu Rudy, biliyor musun?
Ne oha. Ah, halam da gelmiş, tam oldu. Ne? Ananı be. Cihazın kasmasıyla mı benim suzluğum mu belli değil vallahi ya. Ya telefon ne ara şarjdan çıktı ya. P doksan. Şöyle şunu al. P doksanımızı alıp hemen hazırlandık. Şöyle tamam, adam gördüm. H Ş yedi. Düş artık, düş düş. Ya bu çocuğu. Abi bu ne ya? Öldün öldün, tamam öldün.
Evet, o benim ilk göz ağrım, biliyor musun?
Oha.
Ne?
Oğlum bu bireyse hesap banlanır ha.
Babası var ya Çakır'la. O benim ilk göz ağrım.
Hadi. Biden helal.
O bayağı iyi. Annesi annesi ama yavruları yeni yavru yavru yine.
Bu arada hastayım yani, söylemesi ayıp.
Ona ısırıyor başka.
Kanka bir kilin kaldı. Bak o da base'inde pusuyor şerefsiz.
Kucağıma alıyorum, seviyorum, beni yalıyor.
Aha geldi.
Benim köpeğim yani.
Ha kanka al pompalıyı, üç kafası. Tamam. Okey, iyisin. Çok iyi, çok iyi geldi. İşte bu. Tamam. Kanka uç kafasına. Ana bir takım arkadaşı daha mı var yoksa lan? Ha kanka. Helal be. Son iki kazanmamız kaldı. Bunu da kazanırsak olur. iki bin altı yüz lirayı şimdi ben bildiğim yöntemleri yapacağım. P doksan klasik olmazsa olmaz. Şimdi bir tane yelekten şey alacağım. Ve kask. Direkt güzelleşti. Tamam, iyileşti. M S'im de yerinde. Neyse. Bak da sıkıntı yani, adamlar direkt hemen öldürebilir. Geri bir dakika oldu ve bir arkadaşımız rahmetli oldu. Hemen al kolumu ya. Almadım bir yarım saattir ya bir yere. Ha, arkaladı şerefsiz. Arkaladılar ya. Bu nedir abi?
Derken başını şuraya bir
Abi o yukarıda seni görüyor.
cicim şuraya vurdu.
Headshot atacak. Arkanda. İki headshot nasıl atmayı becerdin kanka? Hile misin aga? Bak hile sen yine bize patlayacak. Hmm. Kanka pompa hile. Aha hile. Bak yüzde yüz hile çünkü adama duvar arkası vurdu. Hesap ban yedi. <laughs> Evet, şu an hesap ban yedi. Beni de banlarlarsa. Çünkü bu hesapta benim emeğim çok geçti. Yani iki günde altın yaptım bu hesabı. Boş değil abi. İki gün yapmak kolay değil. Karşına hile geldi abi. Üç defa karşıma hile geldi öyle. Öyle kastım. Şimdi yine win aldık bu arkadaşım sayesinde. Cihazın yapmasına rağmen yani çok teşekkür ederim. Değil mi Ace? Ben bu haritayı sevmem ama bildiğim üzere A K gider. Yani da alalım. Tamam. Bu arada arkadaş arkadaş eklemek olur. Arkadaş eklemek isteyen olursa videonun sonunda I D'mi gösteririm. Orada. Tamam. Abi tekte nasıl bayıyorsun ya? Benim acil çıkıp tamam iki yedi. Hadi çabuk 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 çabuk. Ya hay şansımı ya. Oha. Adamla yumruk verse atın. Baydım be, helal. Helal be. Ama sen kanka.
Üstüne çıkmıyor. Bırak abi.
Akıllı şimdi öleceksin sen, onu söyleyeyim. Helal, tamam, akıllısın.
Bir.
Bur oynadığın kadar daha akıllısın. Niye oynuyorsun galiba hile. <laughs> Biden. Tamam, Biden çok iyi. Biden. Bakalım diğeri ikili öldürme. Helal. Kanka bomba var orada, kaç. üç üç bu maçı almamız lazım. Bu maçı alırsak tamam. Ve son haritamız en sevdiğim T C haritalarından biri. Bir tane pompalımızdan aldım. Bir tane de iki yüzümüzde. Tamam, bu ikili bu haritayı ben bitiririm. Onlar şu an o tarafta. Yüzde yüz.
Ha, tek What the hell? Ya oha ya. Neyse arkadaşlar, video burada bitti. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın.